Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'ın, göreve gelir gelmez şehir ve OSB için çok önemli bir hale gelen yol sorununu çözmek için başlattığı çalışmalarda sona gelindi. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde yaklaşık 100 bin kişiye istihdam sağlayacağı düşünülen Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi'ne, Balos, giden yolun şu anda yaklaşık 13 bin olan çalışan sayısını kaldıramaması üzerine Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, göreve geldiği 2019'da projelerini hazırlatarak çalışmaları başlattı. Dokuma Kavşağı'ndan başlayan yol, Atatürk Şehir Hastanesi, Limak Çimento, Bakım Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı arka kısmından geçerek Kesirven yolundan OSB'ye bağlanıyor. Çalışmalarının tamamlanmasının ardından Balıkesir Ulaşım Koordinasyon Merkezi, UKOME, yeni yolu servis yolu ilan ederek Gazi Osman Paşa Mahallesi Yakup Şevki Paşa Caddesi'ndeki hususi araç trafiğini de rahatlatmış olacak ve alternatif yol 100 bin kapasiteyi rahatlıkla karşılayabilecek. Kamyon ve tırların da batı çevre yolunu kullanması üzerine OSB'de yoğunlaşan trafik minimuma indirilmiş olacak. Alandaki çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Yücel Yılmaz, kısa sürede hizmete açılacak olan alternatif yolun, şehir trafiğini oldukça rahatlatacağını söyleyerek, hayata geçirdiğimiz yatırımlarla Balıkesir'i sadece bugüne değil, geleceğe hazırlıyoruz. Alternatif yolumuzu 100 bin kişi kapasiteli olarak yapıyoruz ki uzun yıllar şehrin ihtiyacını karşılasın. Şehrin dört bir yanında yol yapım ve onarım çalışmalarımız sürüyor. Hemşehrilerimiz merak etmesin, şehir merkezimiz, kırsal mahalle yollarımız ve tüm ilçelerimizde ihtiyaç duyulan her yere ulaşacağız, diye konuştu.